Merhaba dostlar. Evet, biraz rahatsızım. Televizyona bağlamak zorunda kaldım. Rahatsız olduğum için masada oturamıyorum. Yine de sizin için videoları aksatmama kararıyla şöyle bir haftalık analizimizi yapalım. Öncelikle arkadaşlar videolarıma beğenirseniz, like yaparsanız algoritma açısından iyi olur. Hem de ben de daha iyi içerikler üretmek için beni teşvik etmiş olursunuz. Hemen altından başlayacağım. Evet, yani genel olarak sizi haber akışlarıyla boğma istemediğimden dolayı arkadaşlar sadece burada biraz teknik analiz gibi gözüküyor aslında benim yaptığım videolar ama akış içerisinde ben bu teknik analizimi yaparken aynı zamanda mevcut konjüktürü de değerlendirerek analiz yapıyorum. Yani sadece aslında burada bir grafiksel bir analiz olarak görmeyin olayı. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Yani bu şimdi grafiksel olarak mesela altının ben çok uzun süredir çıkmayacağını söylüyorum size. Şeyde ama grafiksel olarak çıkma eğilimine girdiği ya da al pozisyonu verdiği dönemler olmuştu biliyorsunuz. Ama dedik ki biz çok uzun bir zamandan beridir, bir seneye geçkin bir zamandan beridir. Hatta bu dönemde birçok kişi altın uçuyor, kaçıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Altın arkadaşlar doların artış hızından daha fazla artmadı. Ve ben altının hala bir miktar daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Bir miktar yani 1600'lerin altına çekildiği zaman tabii bu aynı zamanda %5'lik bir enflasyonu da koymak gerekiyor bunu hesaplarken. Ve mevcut konjüktürü de işte riskleri de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bunları tabii hepsini bir arada analiz etmek gerekiyor. Yine dediğim gibi altını ben bu dönemde herhangi bir anormallik olmaz ise, yani ceteris paribus diyoruz her zaman, altının bu seviyelerde regüle olacağını ve yine 2000 dolar seviyesinin üzerine çıkmayacağı kanaatindeyim. Altında çok fazla üzerinde durmayacağım. Biliyorsunuz biz bu seviyelere gelmişti. Dedik 2200'ü geçmez. 2065'e kadar çıkabilmişti. İşte 2600'ler falan telaffuz ediliyordu. Bazı baktığım şeyler var. Fenomenler var. Yani bayağı öyle 500-600 bin takipçisi. Bir senedir adam diyor ki altın uçtu kaçtı, şöyle olacak böyle olacak. Olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada doğru analiz yapmak çok önemli. Yani bir senedir biz parayı yatırıyorsak eğer dolar bazında, dolar olarak düşünürsek, yani altın aldığımız zaman dolar almış oluyoruz aynı zamanda. Bir senedir parayı boş yatırıyorsanız arkadaşlar zarar etmiş demeksinizdir. Yani işletmede şöyle bir şey vardır bizde üniversite yıllarında öğrendiğimiz. Büyümeyen şirket küçülen şirkettir arkadaşlar. Yani sabit bile kalsanız büyümüyorsanız küçülüyorsunuz demektir. Yine sizin portföyünüz de aynı şekildedir. Eğer büyütemiyorsanız küçülüyorsunuz demektir.
Altınla ilgili görüşlerim bu kadar. Yani biz düştüğünde almayı tercih ediyorum ben. Biliyorsunuz bu kanal aynı zamanda bir yatırım kanalı değildir arkadaşlar. Yani burada yatırım tavsiyesinde bulunmuyorum. Sadece kendi görüşlerimi izah ediyorum. Bunlar sizinle örtüşmeyen sonuçlar doğurabilir dedikten sonra kendi kararlarınızı kendiniz almanız gerekiyor diyoruz ve doğalgaza bakıyoruz. Doğalgazın arkadaşlar biraz canlanabilir bir miktar. Tabii ama bu Avrupa'da buna karşı tedbirler almaya çalışıyor ama aldığı tedbirlerin çok kısa vadede çözüm olacağını zannetmiyorum. Yani kısa vadede çözülebilir problemler değil. Bir miktar Rusya bu konuda Avrupa'yı ve ABD'yi baskılamaya çalışıyor ama o da çok başarılı olamayacak. Yani bu kavga devam edecek. Geçen seneki bu baskılamayı yani şurada görüyorsunuz savaşın olduğu dönemde buralara ulaşan bir doğal gazla yıkılmayan Avrupa bundan sonra arkadaşlar kolay kolay boyun eğmez diyorum. Yani biz buralarda Avrupa boyun eğmediyse Rusya bundan sonra diyor ki ben sana boyun eğmem arkadaşım diyor. Ama bunun yine bir miktar daha gideri var diyorum. Ben bir miktar daha çıkma ihtimali olacağı düşünüyorum. Biliyorsunuz önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Emtia'ya yönelik bir yönelim yapmıştım. Belli bir miktar bütçemizi emtiaya yani petrol fonuna ayırmıştım. Bu emtiaların artacağı kanaati vardı bende ki bu da doğru bir tespit oldu arkadaşlar. Güzel yakaladık bunu ve petrol fonunu eğer bir önceki videolarımda izlerseniz bundan bahsettim. Güzel yakaladık. Bu seviyelere kadar çıkabileceği kanaatindeyim diyorum. Buralarda şu görmüş olduğunuz 92 bandında bir miktar zorlansa da yine de bu 95 lira kadar geleceğini düşünüyorum ve fondan buradan güzel bir getiri elde etmeye başladım. Ama tabii bu seviyelerden girilir mi diye sorarsanız yani bu seviyelerden ben kendi adıma bir miktar ekleme yapabilirim ama yani artık bu marjı daraldığı için burada riske girmeye gerek yok. Başka bir ürün değerlendirilebilir diye düşünüyorum burada. Ama kârda isem de bunu tutmaya devam edeceğim. Bu riski alacağım yani dedikten sonra hemen gram altını biliyorsunuz arkadaşlar. Altınla gram altının yorumu aynıdır. Dolar tutulduğu için bu da sabit tutulduğu için bu da bu seviyelerde devam ediyor. Bitcoin'deki düşüncemi biliyorsunuz. İşte Bitcoin'in bu benim kendi düşüncem. ABD'nin bir para yakma merkezi olduğunu düşünüyorum demiştim. ABD burada yani ABD izin vermeden hiçbir yani şimdi burada Çin buna karşı geliyor. İşte Rusya diyor ki bunları böyle yaptırmam şöyle ettir. Peki bu coinlerin arkadaşlar destekleyicisi kim? Elbette ki ABD. Yani bu işi çeviren arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri diye düşünüyorum. Yani bunun Ve burada biz hatırlıyor musunuz bilmiyorum, dominanslara baktığımız zaman 3 trilyon dolara kadar çıkan bir dominans vardı. Ve bu pandemi döneminde 6 milyar dolar bir para basıldı. Bu basılan paraların büyük bir kısmı şeye gitti arkadaşlar, coin'e gitti. Coin'de bu paralar 3 trilyon dolara çıkan bu paralar nereye gitti? Yani bunlar hızlı bir şekilde değer kaybetti. Ve bence işte bu güzel bir para yakıyor yani. Burada güzel bir para yaktılar. Belki burada 3 trilyon dolardan belki 1 trilyon dolarını belki burada güzelce yaktılar yani. O paraları dağıttığı parayı aldığını düşünüyorum ABD'nin. Güzel bir taktikti. Yine yapılabilir. Öngörüyorum olabilir ama şu kısa vadede yine burada böyle bir hareket beklemiyorum. Riskli bir sektör olduğu için de şu aşamada bir boğa dalgası görmediğim sürece bu tarz yerlere çok büyük yatırımlar yapmayı düşünmüyorum dedikten sonra. Hemen endekslere bir bakacağım arkadaşlar. BIST yüzümüz güzel gidiyor. Bizim burada bir 8600'de benim desteğim var demiştim. 8600'e kadar gelecek. 8600 şu civarlarda. Buralara kadar rahat çıkar gibi gözüküyor. Ondan sonra da bir 10.000 bandı var arkadaşlar. Buralara kadar da gelirse eğer, ki bunun geleceği kanaatindeyim ama testlere biraz daha doydu. Yani piyasa artık 3 gün bir hisse çıkıyor, tekrar 3 gün düşüyor, 3 gün çıkıyor. Yani doğru sektörde bulunmamız gerekiyor. Burada hala çok güzel kazançlar var. Yakalanabilir diye düşünüyorum. Dolar endeksinde 26.80 devam ediyoruz. Burada yine bu yoruma yapmaya değmez bir durum diyorum. Yani çünkü baskılanıyor, devam edecek. Seçime kadar öyle gözüküyor ve hemen akabinde arkadaşlar Nasdaq'tan bir değerlendirme yapmak istiyorum. Nasdaq'ta şu anda ortalık karışık. Yani ne boğa iştahı ne ayı iştahı, ikisi de karman çorman. Bizim burada bir desteğimiz vardı. Bu desteğin üzerinde durmaya çalışıyor ama aynı zamanda altına da sarkıyor. Şöyle bir fincan kulp yapmıştık. Bunun üzerinde devam ederken birden toparladı. Bu tekrar desteğin üstüne attı. Yani bu bölgede yine regüle olacak gibi. Yani bu şu seviyelere kadar, 15.700 seviyelerine kadar bu çizgi üzerinde hareket edebilir. Yine de dikkatli olmakta fayda var. Buradan nemalandık bir miktar. Fon bazında da nemalandık. Akbank'ın yeni teknoloji hisse senedi fonunu biliyorsunuz. Kaç ay öncesinden beri söylediğim bir fondu arkadaşlar. Burada videolarda bahsetmiştim. Onu değerlendiren arkadaşlar hem dolar bazında, daha doğrusu TL olduğu için hani bizim paramız dolar bazlı bir enstrümanda olduğu için hem doların artışıyla beraber hem de buradaki Nasdaq'ın artışıyla beraber çok güzel paralar kaldırdık diyoruz. Güzel paralar aldık. Alacağız mı, daha devam edeceğiz mi göreceğiz. Tabii benim normal hisse senetlerim de var. Ama Akbank'ın yeni teknoloji hisse senedi fonundan buradan güzel paralar aldık. S&P yine buna paralel devam ediyor. S&P'de de arkadaşlar bir regüler olduğu bir bölge var. Şu bölgeyi geçemiyor ama bir miktar belki çıkabilir. Ama tabii şu anda bir sisli bir hava var.
Şu an ben de kestiremiyorum açıkçası hani bu doğu ne yöne gideceğini. O yüzden bir miktar çeşitlendirdim enstrümanları. Şu anda çeşitlendirdiğim, kazandığım yerlerden karları görmüyorum hala ama önümüzdeki günlerde kar görmeye başlayacağım. Yani realize edeceğim. Zarar ettiğim yerlere de gidişata göre eğer ki yani ben borsanın ABD borsasının çıkacağına inanıyorsam bundan sonraki süreçte, ama şu anda bir kargaşa var. Akbank'ın yeni teknoloji hisse senedi fonu ve yabancı hisse senedi fonlarına yatırım yapmaya ve maliyet düşürmeye devam ederim. Eğer ki aldıysam da maliyetlerimi düşürürüm. Ama tabii ben yeni giriyorsam maliyetim düşmez. Maliyet ortalamam yükselir. Çünkü ben çok önceden aldığım için benim maliyetim yükselecek. Ama yine de maliyetim ortalamam yükselse de bu tarafa doğru kaymayı planlıyorum dedikten sonra hemen hisse senetlerinden arkadaşlar bakmak istiyorum. Arkadaşlar Tofaş'ın güzel bir geri çekilmesi vardı. Tofaş biliyorsunuz 320 lira kadar çıkmış ve daha sonrasında 255 lira kadar gerilemişti ve çok güzel bir bilançosu gelmişti. Zaten buralardan değerlendirmek gerekiyor. Açıkçası ben kaçırdım bunu. Değerlendirmeyi düşündüm ama yine bir miktar bu bölgede regüle olabilir. 300 seviyelerine kadar gelebilir. 286'lardan da alınabilir. Düştükçe de maliyet düşürülebilir. Yani denenebilir bir şey. Yani ben buradan yine eğer ki ola ki yarınki pazartesi günkü duruma göre düşüş olursa tekrar bunda bir değerlendirme yapabilirim. Düştükçe de maliyet düşürerek gidebilirim. Bu yine değerlendirilebilir olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar bu Covid sebebiyle de bu ilaç firmalarında bir hareketlenme var. Biliyorsunuz şu anda çok büyük bir salgın var. Kış da yaklaşıyor. İlaç firmalarının hoşuna giden şeyler oluyor ve bu döviz bazında arttırışta onların hoşuna gitmediğine dair haberler çıktı ama bunu yine de dengelemeleri lazım ki bu ilaç firmaları Türkiye'den çekilmesin. Bunun sorununun çözüleceği kanaatindeyim dedikten sonra Indes arkadaşlar biliyorsunuz bahsetmiştim, güzel bir çıkış yakaladı. Eğilimini yakaladı. Devam ediyor. Daha da iyileri gidebilir mi? Potansiyeli mevcut bir hisse senedi olduğunu düşünüyorum. Dedikten sonra Doğan Holding'den hemen devam edeceğim arkadaşlar. Doğan Holding'in yani öldürmez güldürmez, güldürür, öldürür ama öldürmez ama az güldürür <laughs> kağıtlarımızdan bir tanesi. Ben bu kağıdın yani her portföyde bulunması gerektiğini düşünüyorum. Yani %3-5 bulunması gerekiyor. Alınabilir mi? Şu anda alınabilir. Bir miktar daha holdinglerin biraz daha bugün önümüzdeki günlerde daha iyi hareket edebileceği düşüncesi var bende. Arkadaşlar Ülker'den size bahsetmiştim biliyorsunuz. Ülker'den büyük bir hareket bekliyorum. Maliyet düşerse düşürürüm dedim. Daha çok yüklenirim dedim ama buna bu fırsatı vermedi. Eğer ki o dönemde benimle beraber bu hareketi yapan arkadaşlar var ise ben şahsım adına çok memnun kaldığım bir hareket gerçekleşti. Buradan güzel kazanç elde ettik ve burada ben bir miktar karımı realize ettim. Şu miktarlardan buradan geri çekildiği an İlk çekilmeyi gördükten sonra çıkış yaptım. 77'lerden ya da 78'lerden çıkış yaptım. 74'lerden parçalı giriş yaptım. Düşerse maliyet düşürerek almaya devam edeceğim. Düşmezse de arkasından bakacağız diyorum. Ve Froto'da arkadaşlar yine aynı Tofaş'taki senaryonun aynısı. Burada belli bir miktar geri çekilme olmuştu. Güzel bir geri çekilme. Yani bunu ölçtüğümüz zaman arkadaşlar tepeden şöyle aşağıya alırsak yani az buz bir geri çekilme değil. Hemen bakalım ne kadarmış. Şöyle gelirsek %15'lik bir geri çekilme çok da değilmiş aslında. Bir miktar daha çekilebilir. Yani bu değerlendirilen ama Tofaş'taki çekilme güzel bir çekilme diye hatırlıyorum. Hemen onun da bir ölçüsüne bakalım. Biz bunları kaçırmamak gerekiyor arkadaşlar. Yani düşen kağıtlar aslında temelde borsacıların yaptığı en büyük hata çıkan kağıtları takip etmektir. Benim olayım ise düşen kağıtları takip ederim. Düşen kağıdı severim. Bu da arkadaşlar ama güçlü firma düşen kağıdı severim. %20'ye yakın bak çok güzel bir geri çekilme. %18.43'lük çekilme varmış. Buradan bir miktar daha düşse bile ortalama düşürerek alınabilecek bir üründü. Dedikten sonra Türk Telekom güzel hareket yaptı. Bir miktar daha çıktı. Hala hareketine devam edebilir öyle düşünüyorum. ADS'de bu biliyorsunuz bahsetmiştim bir spekülatif hareket vardı. O spekülatif hareket şu anda durgunlaştı. Tekrar 1.80'in civarına salarsa değerlendirmeyi düşüneceğim bir kağıttır. Yine bakın görüyorsunuz 2.60'lardan 2'lere çekilmiş. %30'luk bir geri çekilme var ADS'de. Hemen bunu bir tekrar ölçelim. Pazartesi günü olmazsa buna bir miktar arkadaşlar riskimizi bir miktar risk verebiliriz burada. ADS'ye hemen geldik. Ne kadarlık bir geri çekilme var? Pardon şuraya alayım. Tekrar ölçeceğim. Evet hemen geldim. Ölçemedim. Bir daha alacağım arkadaşlar. Yatakta yaptığım için arkadaşlar çok biraz zorlanıyorum mouse kullanırken. Evet, %30'a yakın bir geri, 26 güzel geri çekilme. Bu değerlendirilebilir. Burada tekrar düştükçe alabilir. Ne kadar daha düşebilir diyebilirim. Yarısına kadar düşebilir. Yani aldığımız enstrümanın bir yarısını kaybedebiliriz. Ama buralara kadar çekilirse ben bunu değerlendiririm. İşte fırsat böyle yaratılır. Kendi adıma söylüyorum. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Sanika'da arkadaşlar bu güzel bir firma. Bunu beğeniyorum. Yatırımları çok güzel. Şu an biraz dirence doğru yaklaştık ama bunu kırarsa ya da düşerse bunu tekrar değerlendirebileceğim kağıtlar arasında olduğunu söyleyebilirim. Ama şu anda bir miktar, çok az miktar aldım. Bunu takip amaçlı aldım. Düştükçe yüzdesel olarak düşüşü yakaladıkça üzerine ekleme yapacağım. Dedikten sonra Sasa biliyorsunuz Sasa ile ilgili görüşüm soluğunun kesildiğini söylemiştim.
Yine arkadaşlar burada benim bahsetmek istediğim başka hisse, biraz video uzadı. Hemen kısaltmaya çalışacağım. Mevcutlardan bakacağım diyeceğim buradan. Şimdi bir yatı biz çok güzel yakalamıştık biliyorsunuz. Borusan çıkarken demiştim ki buna paralel hareket ediyor. Değerlendirilebilir bir enstrüman olduğunu söylemiştim. Buralardan biz almıştık. Buradan ilk çekilmeden verdim. Tekrardan 2300'lere geldi. Bu seviyelere tekrar düşer de inşallah <laughs> diyoruz. Yani varsa da arkadaşlar kusura bakmasın, elinde bir yat olan arkadaşlar varsa. Bizimkisi umut dünyası. Yanlış anlaşılmasın. Bu seviyelere düşerse tekrardan bunu değerlendireceğim. Dedikten sonra Alorca Carrier'ı yine yakaladık arkadaşlar. Alorca Carrier önceki videolarımda bakarsanız buradan da güzel bir kar elde ettik. Ama şu finansal kiralama konusunda tam tutturduğumu söyleyemem. Bir itiraf etmek istiyorum. Yani bu finansal kiralamayla ilgili bir beklentim vardı. Bu beklentimi tam karşılamadı. Bir miktar bir yükseliş var ama yine önümüzdeki dönemde bu faiz artışıyla beraber finansal kiralamaların çıkacağını düşünüyorum. Yine Arzum'dan bahsetmiştim. Arzum'dan da güzel bir kar elde ettik arkadaşlar. Bu tepe bir biliyorsunuz bilançosu güzel olduktan sonra, güzel geldikten sonra ne oldu? Hızlı bir şekilde çıkmaya başladı. Alamıyorum yukarı arkadaşlar. Bir saniye. Hızlı bir şekilde yukarıya çıkmaya başladı. Şuradan anlatayım bari. Buradan soluksuz tabanları taban taban tavan gitti ve şu seviyelerden biz artık alım yaptık. Ama bu seviyelerden sonra tekrar bilançonun gene güzel geleceğine inandığım için ben buna tekrar giriş yaptım. Ve burada arkadaşlar şu seviyelerden gene verdik. 60 civarından verdik. Ve şu an 48'lere doğru geri çekildi. Ben yine bu 48'lere geri çekilmesini bir avantaj olarak buluyorum. Yine 40'lara kadar geri çekilse dahi bu %20'ye tekabül ediyor. Az buz bir rakam değil arkadaşlar. Yani %20'lik bir kayba razı gelerekten tekrardan buna ben girmeye çalıştım. Tabii şuralardan falan aldığımı hatırlıyorum. Yani şu seviyelerden 50'lerden falan aldım. 50'ler 48'lerden buradan aldım. Bir miktar yukarı çıktı. Şu anda karda gözüküyor ama yine düşerse bunu değerlendireceğim hisse senetleri arasında diyorum ve evet hemen başka da bahsedebileceğim bir de şuradan yabancı hisse senetlerinden biraz bahsedeyim. Arkadaşlar Tesla'da bir güzel çekilme var. Tesla'da bir miktar şu dip seviyesine geldiği zaman alım yapmıştım buralardan. Şunu cuma günü karı realize ettim. Buralardan bir düşüş eğilimi görünce cuma günü, yani bu cuma çıktım. Yani eğer elimde mevcut olsa şu an yine çıkış yapabilirim. Çünkü bunu aslında yükseliş bekliyorum ama mevcut karımı da kaybetmek istemedim. Bir miktar böyle bir güzel bir karım vardı. %10'a yakın herhalde bir kar marjıydı. Şimdi bakalım nerelerden satmışım, ortaya çıkar hemen. Aşağı yukarı şuralardan almışım. Yani 225'lerden falan almışım. 250'lerden vermişim. Burada dediğim gibi arkadaşlar Yine bu değerlendireceğim bunu. Düşerse eğer tekrar alıma geçerim. Nvidia'da açıkçası fiyatının yine yüksek olmasına rağmen gelecek vaat ettiğini düşünüyorum. Tesla ile artık paralel hareket ediyor. Biliyorsunuz çipleri de Tesla'dan aldı. Tesla çiplerini Nvidia'dan alıyor. Yazılım sürecini de biliyorsunuz akıllı şeylere yaptırmaya başladı Tesla. Sanal zeka yaptırmaya başladı. Bu noktada bunun biraz birbirini destekleyeceğini ama önümüzdeki tabii ekonomik konjüktür de çok önemli. Bir miktar burada elimde bir miktar var. Artık buradan düşerse toplayacağım, çıkarsa satacağız. Öyle yapacağız. Bu Nikola arkadaşlar çok enteresan bir kağıttır. Güzel para kazandırdı bana bir dönem. Bu seviyelerden sanırım almıştım 1.33'lerden ve 2 küsürlerden mi 3 küsürlerden mi sattım. Şu seviyelerden tekrar girdim galiba. 1.50'lerden mi girdim? 1.50'lerden girdim galiba. 1.50'den girdim. Şu anda %50 kaybım var Nikola'da. Değil mi? Hep kazanacağız diye bir şey yok. Burada da kaybettik. Ama bu kağıdı tekrar ben bu seviyelere 50'lere tekrar gelirse bu çünkü çok dik bir mumla indi. Ortalama düşürmenin erken olduğunu düşünüyorum. Yani şu son mumun büyük olması ortalamayı düşürmenin erken olduğunun sinyalidir arkadaşlar. Yani bu benim kendi görüşlerim. Mesela ortalama düşüreceğim zaman nasıl bir mum gelmesi lazım? Yavaş bir mum ya da işte dengelenmesi lazım. Mesela bakın gördünüz mü? Şuradaki açıları görüyor musunuz? Diyor ki ben artık ortalama düşürme yerine gelmişim diyor. Buralardan alım yaptığınız zaman tık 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 takır takır takır. Evet. Dediğim gibi Hepsiburada'dan güvendiğim bir firma. Tabii Hepsiburada'nın burada biliyorsunuz bilançosu dolar Türkiye'de düşük tutulduğundan dolayı ve bilançosu da açıkladığı için bunlar da şimdi dolar bazında çok yüksek kar marjı yapmış gözüküyor. Bu da biraz şeye yaradı. Hepsiburada'ya yaradı. Aslında güçlü gözüküyor ama doların burada kazançlarının TL olması Hepsiburada'nın Amerika'daki piyasaya göre dolarla bakıldığından dolayı aslında burada çok kar yapmış, güzel iş yapmış gibi gözüküyor. Ama bunun tabii doların biraz Merkez Bankası'nca kontrol edilmesiyle alakalı bir durum olduğu kanaatindeyim. Ama yine de bundan nemalandık bir miktar. Yine buna da var elimde. Bu da düşerse alırım arkadaşlar. Yani hiç Hepsiburada'yı böyle güzel bir firmayı affetmem. Google, Amazon, Apple bunlar arkadaşlar vazgeçilmez firmalar. Evet, pahalı firma Apple biliyoruz. Değerinin üstünde bir firma ama değerinin üstünde de devam etmeye gidiyor, devam ediyor. Vazgeçilmez bir ürün. Hayranları, fanları çok. O yüzden buna da yatırım yapmaya devam edeceğim. Bütçemde belli bir miktar yer ayıracağım. Amazon'dan daha önceki videomda bahsetmiştim. Çok detay girmeyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, like yaparsanız sevinirim. İyi günler dilerim.